Merhaba arkadaşlar. Öyle bir videoda, öyle bir videoda daha beraberiz. Bugün tek oynuyorum arkadaşlar. Ha, inşallah kazanırız yani yine. Son iki bölümden beri kazanıyoruz. Yani. Hadi bakalım başlayalım. Şuraya doğru şöyle yardıralım. Oo. Selam. Chestmes falan. Yani hiçbir şey yok. Ben boşu boşuna buraya geldim. Evet. Al bunu. Allah'ım ya. Hani bir yere giriyorsun, orada hiç chest çıkmıyor. Allah'ım ya Rabbi ya. Ha yürü git. Vallahi diyorum tozul bak. Benim var ya senin yaşın kadar Hunger Games oynamışlığım var genç. Oo, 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 kötü kötü. La sen kime vurdun? I Q sen kime vurdun? I Q. Yalnız var ya hala ve hala gebermemekte ısrarcı. Oo işte bu. Lan altın avuç nereye gitti? Ya lanet. Oğlum altın avuç nereye gitti? Ya of lanet ya. Lanet. Lanet olsun bu hayat. Buralarda falan bir şey yok. Buralara gel. Aa chest. Oo diamond. Şunu ya. Şöyle. Oo. Evet. Parkur. Kolay parkur.
Evet. Sırf bir tane ekmek için buralara geldim. Çok fakirim. <laughs> Yani gerçek anlamda çok fakirim ya. Abi ilk, ilk, ilk olarak gittiğim evde nasıl chest çıkmaz? Ya nasıl çıkmaz ya? Nasıl çıkmaz? Allah'ım ya. Ama arkasında chest varmış da. Yani. Diamond'um var beyler. Atıyorum. Oo. Diamond havaya attım gitti. Şunları gönder. Ya abi insana bir tane bile kılıç çıkmaz mı ya? Tek istediğim sadece bir tane kılıçtı. Chest yok mu içinde? Hiç yok. Hiç. İnsan şuralara bir chest koyar ya. Şunu. Bunları boş ver. Şunu al. Belki bir bokumuza falan yarar. Emerald. Evet işte bu. Bu ne? Eflatun bayağı gitsin. Bunu geç. Ver bakayım. Ya. Oo, havalı. Evet. Şu anda yani çok. Oo, şunu. Topla oğlum şunları yani. Al. Al.
Başka zaten gerisine falan da ihtiyacım yok. Abi ne haritası ya? Burada bir şey yok. Abi kesin kaybedeceğim ya. Bilmiyorum, bir tane köylü falan bulsak. Hele bir de şöyle kılıçlı falan olsa. Emerald'ı veririz. Alırız kılıcımızı. Sonra kim geliyorsa gelsin yani. Uf, şuraya gir. Ha, bunlar boyalıymış. Olsun, şu boyalıdan istiyorum. Daha iyi. Ben de bunu altın chestplate falan sandım da onlar hemen hemen gelir falan diyor. Allah'ım ya. Ya neden açtığım chestlerde hep bu kadar ezik şeyler çıkıyor? Ama bu kadar açılmaz zor bir chest'e bilir mi ya? Hani ya lütfen yani lütfen. Al. Al. Hı. Burada bir şey yok. Buralarda yok. Evet yani gerçekten hani şu anda o kadar zenginim ki yani hele hele bir kılıç bakımından hani kimse benim bu zenginliğime falan ulaşamaz. Ulaşılamaz bir zenginliğim var. Evet. Bakın zümrüt, elmas, demir, altın. Bunların hepsi bir tane. Hani iki olmuyor. Zaten çubuğum da yok. Var ya şu anda çok iyi la. Vallahi çok iyiydi.
Hadi Allah'ım. İşte bu. Bakayım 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 bakayım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet, bir şey yok hadi. Please wait here falan filan in terminal. Ha. Burada bir şey yok. Şöyle şöyle. Burada da bir şey yok. Evet. Otel. Hiç ayak basılmamış topraklarda. <laughs> Hadi bakalım, bismillah. Evet. Ne oldu? Şey açıldı. Dur bakayım. Rooms dört altı, Rooms dört altı. Ha, bunlar onları açıyor. O chest. Dur bakalım bakalım. Şimdi Rooms bir üç. Police line falan filan. Buralarda bir şey yok. Buraya girdiğimizde yine bir şey yok. Burada da bir şey yok. Nereden yukarı çıkıyorduk lan? Ha, şurada. Şöyle yukarı çıkıyorum. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ama burada chest var. Evet, çok güzel. Bir tane çubuğum yok. Hani bir demir kılıç falan yapayım. Gerçi zırhım da o kadar iyi değil.
Ya neden hiçbir şey yok ya? Adam falan da yok. Adam olsa zaten ne olacak? Yok. Burası neden açık değil? Neyse. Böyle. Evet. Hadi çatılardan çatılara. Aa! Bak bak orta buradan gözüküyor. Hmm, al bunları ya. Bir tane. Abi ya tek istediğim yani bir tane çubuk yani, başka bir şey değil.
Az kaldı bak. Chest
Uf. Git git bitmiyor. Git git bitmiyor. Oğlum deathmatch'a yalnız şaka maka. Lan çok az saniye kaldı. Abi ya çubuksuz. Aynen bunun adını koyacağım. Çubuksuz map. Aynen aynen çubuksuz map. Adam I Q. I Q. Deathmatch'ı saniyeler kala ben kaçarken.
Abi dalmayın bana ya. Dalmayın ya. Abi bana dalmayın ya. Birbirinize falan dalın. Adam yalnız bana var ya. Ya hayır. Gelme.
Elmas kılıç.
İki kalp, iki kalp. Bizim, daha bizim adam vuruyorum ben. Uhu, abi ben kazandım. Abi, <laughs> abi bala bak. Abi bala bak ya. Abi yok böyle bir şey ya. Uhu, yine ben, yine ben, yine ben. Yani o kadar fakirdim ki yani. <laughs> Yani. <laughs> Evet, eğlenceli bir bölümdü arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür